Evet, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz bu oyunu oynayacağız. Bu arada bana lütfen sövmeyin çünkü ben dedim ki per çarşamba ve perşembe atacağım dedim. Bugün günlerden cumartesi. Oo, tamam. Dinliyorum. Hı hı, tamam. Neyse, başlayalım. Oh. I can't wait to lay down and... Ah, T V izlemek istiyormuş bizim karakter. Hemen bir T V izleyelim bakalım. Tamam da sen zıplayarak mı yürüyorsun? E abi. Evet, yatakta mı acaba izleyeceğim? Şu buradan oh, a, a, buradan bir jumpscare yiyeceğim bu arada, eminim. Tamam. Şimdi hadi. Ya gel lan buraya gel. Heh. Ha, birim var. Heh. Doğru değerine söylüyor herhalde. Bakayım, aynen burada. Oo, iki tane daha var.
Tactical nuke incoming!
Aç bakayım. Çok güzel. Evin bütün niye manzaraları aynı? Neyse, sorgulamayacağım. Lan karakter üç yüz altmış yaparak döndü. Baksana şuna. <laughs> Bizim karakter kafayı yedi mi? Lan bu kadar kalitesi bin diye korku oyunu olamaz. Aç T V, aç T V. T V değil ki ama kutu. Artık yatabilir miyim? Allah belanı vermesin senin. Bunu mu izliyorsun? O Albert kek yapıyormuş. Hmm, senin burnunun sıfatını eşkaliniz. Ha. C B. E. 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 How to bake a cake yüz bir. Ha, ha. Hadi geç geç. Umurumda değil. Umurumda değil. Geç, umurumda değil. Ee, ayam. Dayı. Umurumda mı? Ha, buraya gidecekmişim ya. Hmm. Ben farma gideyim abi en iyisi. Yay, anahtar lazım. Aldım ama. Tamam, ben bunu götürüyorum. Albert'te kek yapma. Yeah.
Şimdi ne, ne yapacağım? Heh, şuraya gideyim bari. Ya. Mer merhaba. Bana yumurta ver diyor. Yumurta. Senin ta ben taş taşları vereyim sana, olur mu? Tamam hadi yukarı gideyim bir de. Ya yukarıya gidemiyormuşum. Kardeşim benim, benim elimde niye böyle bir şey var? Aç kapıyı. <clears throat> Dur o zaman sağ. Gözüm bozuk. Yay inek. O ne lan, keçiye benziyorum. Ben şuradan kestirmeden gitsem olur mu? Ya illa oradan mı gideceğim? Hadi koydum. Heh, ağlama. Yukarıya hala daha gidemiyorum. Lan o binanın arkasında mı? Bir dakika, ben bu anahtarı nereden bulacağım şimdi? Albert'te kek yapmaca. Baba. Bunların psikolojisi bozuk. Yeah. Lan. Bizim karakter yumurta sikiyor. Da al şunu. Al. Ah. Ee, geçebilir miyim? Ee, ge- geçebilir miyim? Seni bulacağım oğlum. Ee, şimdi lazımdı. Ha. Evet, tam bir tane daha. Geç şuraya. Şimdi. Yeah, kek yaptım.
Evet, bu tip ne? Ağzını yüzünü. Hop tamam. Gece iki. Çabuk. Çabuk gece iki. Çabuk kontrol. Of, üç yüz altmış atıyor bizim adam ama ya. Ben böyle, ben bunu oynamam ki. Şimdi bana şu dolabı kontrol ettirecek değil mi? Ha, yok. Hop. Tamam, burada da bir şey yok. Şuraya kontrol ettim, sayıyor mu ki acaba ya? Tamam. Burada. Kapat şunu, kapat. Senin tek şeyin camlara mı bakmışım? Senin tek şeyin... Ya bir sus lan. O bu sefer arkadaş yapacağız yani. Benim hiç yapamadığım şey. <laughs> Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Aa bir dakika dur. Bir, bir arıyor. Efendim? Sağ tamam. <laughs> Oyun yapımcısı aradı da demin beni yönlendirmek için. O ne lan? Gel, gel lan buraya. Gel buraya. Müzik kesildi. Aa ölmüş lan. Lan işte at, at bari şeyi at oraya. At onu ona. Ya terbiyesiz herif. Keke ne yapıyor? <laughs> Ya kardeşim şu keki atsana oraya bak. Ne güzel istiyor. Atmıyorum lan, kendim yiyeceğim. Ee, öyle bir şey yok herhalde. İlla beni buralarda dolaştıracaksın değil mi? Değil mi? Evet. Dolaşacağım. Tamam kardeşim benim, al kek istedin. Al canım benim. Al kek. Tamam anladık anladık, kek istedi tamam. Tamam. Ama ben bu keki bu adama nasıl vereceğim şimdi? Ha, soruya bak.
Tamam kardeşim benim, ben sana keki vereceğim. Sal beni artık. Sal. Aha. Uykum geldi, hadi sal beni. Ya şu. Ah. Al. Al kardeşim benim, al. Kardeşim şu keki şu karıya vereceğim mi artık? Kardeşim. Ben de oyun bug'a girdi değil mi? Evet. Geldiğim yere kadar tekrardan hızlı bir şekilde geldim. Allah'ın belası oyun bug'a girmiş. O yüzden devam. Ben yukarı çıkacağım bu sefer. Yapımcıyı falan da dinlemiyorum. Allah belasını versin yapımcının. Ha merhaba. Bu ne lan? Where are we? Bir dakika şu. Lan. Ya hadi de sus. <laughs> Night three. Hadi. Güzel, yine harika bir manzara. Allah'ın odunluğunda bir ev yaptırmışız. Bu yapan müteahhitin de şöyle bir kalınlık mı var mı? Televizyonu açık bırakmış bu sefer bizim salak. Jumpscare yersem kötü olur.
Bak hala şu kalınlığa bakınca bir moralim bozuluyor. Bakmıyorum, bakmıyorum. Yeah, ne oldu lan, bana jumpscare atmaya korktun mu? <laughs> Dördüncü, beşinci bir günlerde bakalım aynı şeyi söyleyebilecek miyim? Bakalım bugün bu anasını... Bakalım bu... Bak. Bakalım bu arkadaş bu sefer arkadaş yapabilecek mi? Yapmış da. Senin o yüzünü ayrı, senin bedenini ayrı, vücudunu ayrı. Evet. Bugün daha demin bir tane oyun oynadım. Allah belasını vermesin oyunun. Ben ömrüm hayatım yılınca ya bu kadar berbat bir oyun görmedim. Zaten onu da ekleyeceğim zaten buraya. O oyun var ya bak. Onu dün çektim. Sedat Peker evrene sert diyor. Ha. O şehire gelmişiz bakayım. Vay be, teybe bak. Anasını teybime bak. Kim arıyor lan beni? Bir şey değil mi? O sesler benim harbi de... O ne lan? Orada bir şey mi var? Ha, arabaymış o. Ya hadi açacaksan aç şu telefonu. Bak, fırlatacağım camdan aşağı şimdi ha. Vites de maşallah. Ba ba balyoz gibi. Başımıza daha neler gelecek. Upper High Highway near Abonobonene Farm, tamam. Bizim arabada has Amerikalı. Oo! Bizim adam bir sağ bir, böyle bir yürüyüş şekli var. Ya böyle. Altıma sıçtım. Hop ben buraya gidiyorum. Ben buraya gidiyorum. Ke ketçaptır ya, ketçaptır, ketçaptır.
Are you serious right now bro? Ya yazılır o. Ben, ben hiç ben hiçbir şey yapmadım ben. Ben hiç hiçbir şey yapmadım ben. Find the key. Anahtar bul. Nereden bulayım ben şimdi o anahtarı? Hı? Ha, buradaymış. Ah! Bir dakika, ben bu lan ara, ara, adam adam hak. Ee ben bu anahtarı ne yapacağım? <laughs> Arkamda. Minecraft evine geldim. Lan. Ya. Yani R basınca hemen yeniden başlıyormuş. Ya Allah'ım, gülme gülme sen gülme. Aç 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 aç. Minecraft evine. Evet. Bu ne? L, L, Y, Z bul diyor. Tamam bulurum. Şunu kapa kapa mı? Kap, kapar mısın şunu? Bu adam evin dışında volta atıyor. Kanka kapanır mı? Ya senin ya. Şu... Nerede bu levye? Ya şu adamın ayak sesi beni çıldırtıyor ya. Şu, şuraya zorlasam giremez miyim? Giremiyorum. Korktum bir anda. <clears throat> Ben dışarı çıkacağım. Benim benim seninle bir benim seninle bir alakam yok kardeşim. Tamam mı? Benim seninle hiçbir alakam yok. Sen işine git, ben işine, tamam mı? Heh, aferin, aynen böyle.
Tamam ya, bir şey demedim. Da bu levye nerede? Ee, sorgulamayacağım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bizim karakterin telekinezi gücü var bu arada. Yani siz bilmez. Ben gitmek istiyorum buradan. Sal beni. Sal. Sal, aç şurayı. <laughs> Çok komik. Çok komik. Aç kapıyı. Aç kapı. Kapı aç. Aç şunu. Şimdi levye bul. Tamam, burada bir şey yok. Burada. Ya ben buralara bakmıştım ki niye bir daha bakayım. Bak benim palyaço bak. Senin, benim seninle hiçbir alakam yok. Şu goofy ass gülme sesini artık koymayı ne zaman bırakacaksın acaba? Özgürlük. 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 Yokmuş aslında. O ne lan? Ne gibi lan? Ha? Ne münasebet? Oh my god. Obama? Recep Tayyip Erdoğan? Obama? Tamam, ben saygılar. Ben gidiyorum. Adam Obama'yı öldürmüş ama. İşte bu McDonald's aslında bizim markamız. Bak hikaye, ben hikayeyi biliyorum, siz bilmiyorsunuz. Hikaye şu. McDonald's Türk marka. Git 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 git. Git, ben hiç uğra. Ya gel şuraya. Heh, kır şurayı. <clears throat> Ben buradan nasıl geçeceğim şimdi? Evet tamam. İyi, anahtarı da buldum. Şimdi yapacağım tek bir şey var, o da dümdüz koşmak. Ya bir işi de becer be artık be. Bir işi de becer.
Buradan geldi lan. Ensemde hissettim oğlum. Ya koş be adam senin akciğerlerin. Adam dirty ass. No. Hadi koş, hadi hadi. Koş. Hadi. Karakter koş. Patates aktif. Koş be, koş be. Adam koşmuyor ki, adam ne yapıyor? Hadi hızlan, hızlan, hızlan. Adam arkamda çünkü birazdan. Ha! Uy, twerk'e gel. Eğer bu Allah'ın belası videoyu beğendiyseniz niye beğeniyorsunuz? Ee, benim için like değil. Şuradaki dans eden adam için ben ne? Ya oyun o kadar kötü ki artık konuşmayı unuttum. Neyse, eğer daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atın. Abone olun. Ben bu konuşmaları ne yapamıyorum. Senin ananı avradını yedi ceddini yedi sülaleni yedi.